Tamam. 3.
Arkadaşlar bugün Minecraft yapı kapışması yapıyoruz ve yanımızda Yusuf var.
Merhabalar.
Evet bu sefer
Like atıp abone olmayı unutmayın.
like unutmayın diyor Yusuf. Yusuf sen süreyi çekeceğim, ben bunu çekeceğim. Modern ev çıktı.
Bekle dur. Tamam. Ne?
Modern ev çıktı.
20 dakika.
Tamam. 20 dakikalık modern ev.
Tamam, modern ev süreyi başla.
Ne alak? Kuvarstan yapacağım. Bir dakika oğlum. Oyun İngilizce mi? İngilizce. Tamam, kuvars değil ya da ya. Şu şeylerden yapayım. Bunlardan yapayım. Bu. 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 Bu.
Kaan evin içini yapacağız mı? Kaan evin içini yapacağız mı? Tamam.
Şey yapak. Bir bloklarda concrete glass, kapıyı koy. Böyle tamam. Şurada boşluk olsun. Havalandırma orada beyler. L, V, B, C, D, E, F. <coughs> Tüm alfabeyi karıştırdım he. A, B, C, V, E, E, F. Böyle. Tamam. Bom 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 bini kuz kuzi kuzi. Böyle bir blok daha uzatak. Aklımda hiç ev yok bu arada. Kafadan yapıyorum direkt. Biraz büyük olacak ama sanki ya. Şurayı kır. Kır burayı. Kır kır tamam. Bom. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ben? Like atmayı unutmayın. Ev biraz sanki diğerlerine göre daha kötü oluyor ya. Yusuf zaten kötü ev yapıyor ki oğlum. Yusuf da yetenek sıfır. Build konusunda. Tam sessizde.
Ne yapıyorsun lan? Chat'te gözüküyor oğlum.
Pardon.
Pardon. Allah Allah. Görüyorsunuz mu arkadaşlar eşeği? Çaktırmadan spectate'e geçecek oğlum, ayarladım ben onu. Chat'te gözüküyor. Kapatmıştır falan şimdi. Neden bu survival'a falan geçiyor? OP'yi alırım bak, rahat dur. Ne yapıyorum? Neden survival'a geçtim? Deli biraz. Biraz.
Yanlışlıkla hayatta kalmaya geçtim.
Onu gördüm herhalde. Kör değilim olsun. Bombomini, bombomini, bombiguzini. Arkadaşlar bu arada video kısa olabilir diye düşünüyorum. Asimetri hastaları çıldırıyor. Bir dakika. Tamam. Ben de asimetri hastası olduğum için bak yine. Bak. Delireceğim şimdi oğlum. Bir dakika ya. Invisibility Infinity 250 True. Chat'te gözüküyordu.
Kaan niye görünmez oldun?
Geri efekti sildim yanlışlıkla.
Niye görünmez oldun?
Yanlışlıkla.
Kaan niye görünmez oldun?
La yan. He. Yanlışlıkla.
Kesin.
Sessiz değil. Benim ev bitti bu arada. Ne yapıyor oğlum bu? T250. Bombomini, bombomini, bombombozini. Patapim pim. Sessiz almayı unuttum. Bu ne lan? Bunun modern ev. <laughs> Asimetrik. Bu ne oğlum? Bakmıyorken hemen şöyle bir şey yapayım. Bombomini, bombomini, bombiguzini. Barış patapim pim, patapim pim. Vay çakal ne yapmış?
Trallalero trallala tum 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 sahur. Bır patapim pim patapim pim patapim pim. Tralero tralala tum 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 sahur. Bır patapim pim. <laughs> Göz göze bakıştık adamla. <laughs> Daha 10 dakika var bu arada. Salladım 5 dakika diye de.
Ahmet geliyor.
Tamam gel. İçini yapmadım ben.
Çok iyi. Tamam, açık bir puan vereceğim, 6. Benim evin sandıkları da dolu Kaan.
6.
Benim evin sandıkları da dolu.
Bu ne lan? Asimetrik bu. Eksi 3 puan. Ev asimetrik.
Sandıklara bak.
Tuzaklı sandık. Eksi 1 puan.
Değil.
Hileyle almış hepsini. Eksi 3 puan. Siyah yatak. Ya oğlum bir saattir diyorum adam düzeltmiyor da şöyle bir şey yapıyor. Bu ne? Adam böyle yapmış evi. Böyle, ya çekil lan. Yusuf evin böyle evin kapısı olmadığı için 10 üzerinden 3 veriyorum.
Nasıl yok?
Gel lan.
Olmaz mı? Olur.
Bu sefer sen süreyi çekeceğim, ben şey çekeceğim.
Tamam, 3, 2, 1.
Tekne.
15 dakika.
15 dakika tamam. 15 dakika tek. Öksürüp durma yeter.
Ne?
Öksürüp durma diyorum. Bitti. Benimki bitti de. Ben bunun kopyasını yapacağım. Ama küçük yapacağım ben. Bitti. Bu ne oğlum ya? Tekne şeyi de yapayım bari. Bu arada bilerek asimetrik yapmadım. Asimetrik yaptım daha doğrusu. Tamam böyle bir kürek var. Bu ne oğlum ya? Ben kendi aklımdan tekne yapacağım oğlum, çok kötü oluyor böyle. Ne yapıyor bu oğlum? Stair. Böyle.
Kolay. Her şeyi yanlış koydum be. Bariyer. Şimdi neden bariyer aldım da aklım ya. Merdiven değil. Star değil, stair. Ya çubuk merdiven şeyinin İngilizcesi ne? Bakayım. Ladder. Deri değil mi? He tamam. Etraftan ama değil, tamam. Bu böyle. Bunu ters yaptım. Bu böyle. Tamam. Şimdi ortayı da dolduracağız. Tamam. Bir de şuradan şey olacak. Konkret değil. Ne lazım bana? Bu lazım. Bu lazım. Böyle. Bu ne oğlum? Tamam. Şunları kırak da ya. Tamam, bu böyle. Merdiven alsak yeter. Bak yine merdiven değil. Çit. Fent. Fence. Fence. Fence fence. Buldum, ne yapacağım buldum. Böyle böyle. Tamam. İnce detay, ince. İnce yapıyorum, ince. Bu ne lan? Oğlum bu neden hep tekneyi aynı şekilde ve camla yapıyor?
Hile yapma. Görüyorum, görüyorum. OP'nin şeyi var bende. Chat'te her şey gözüküyor. Kapatsam bile. Adama bak ya. Adama bak ya. Büyümüş de beni trolleyecek bu. Bak ya, nerede bu? Orada. Şöyle bir şey yapsam. Bitti mi? Tamam, benim de bitti, gel.
Tamam gel. Değil mi?
İlk sen gel. Heh, tamam.
Tamam. İyi, Pro. Niye buraya görünmez blok koydun?
Canım istedi çünkü. Koyamam mı kardeş? Bak burada da şey var. O merdiveni görmedim. Burada da şey merdiveni var. Aşağı düşenleri kurtarmak için.
10 üzerinden 8.
8 mi? Tamam. 0 bu ne oğlum? <laughs> Kır kardeş. Gel kardeş, neredesin? Yukarıdaymış. Gel. Heh. Ne çıktı?
Çıktım. Bitene kadar.
Ne çıktı? He, bitene kadar. Tamam.
Bitene kadar.
Forma takım.
Ne çıktı?
Takım.
Ne?
Takım. Takım takım.
Ne çıktı? Takım tamam.
Ne takım ya?
Forma olur mu? Forma olur mu?
Formada olur. Olur olur. Alayım da. Uhu. Oğlum olmadı, çok küçük oldu bu. Şimdi yanlışlıkla duvara kırarsam Yusuf'un çenesinden durmaz. Görmedim zaten ki adam başlamamış bile. Bombomini kuzini, gorgoloni octopini, capibarello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu da ben yapıyorum ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İsmi gözüküyor bunun, bir dakika. Bakayım. Oy reis. Galatasaray yapıyor.
Bombomini kuzini, barbarino beni, Barella, Kokosini. Bombombini, bombombini, bombini. Patapim pim, patapim pim, patapim pim. Tralero, tralaşa, tum sahur. Tamam, Napoli oldu. At şunu, at şunu. Şimdi ne yapsam? Galatasaray. Ama ben Galatasaray'ı başaramayabilirim. Galatasaray'ın logosu biraz garip çünkü böyle yukarıya doğru Milan gibi logosu var. Mini bu 1 1 2 3 4. Tamam, 4 blok. 3 böyle. Tamam, doğru yapıyorum. Böyle. Tamam, beyaz yün. Kırmızı yün. Kırmızı. Ve sarı yün. Tamam. Full beyazla kapla burayı. Napoli, Galatasaray, Beşiktaş'ta yapabilirdim de çok üşendim Beşiktaş yapmaya. Beşiktaş'ın logosu biraz zor yapılır çünkü. Türkiye milli takımı yapsam lan, bir dakika, G, S, E, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tamam. G şimdi. Böyle, böyle. Ya bu ne oğlum? Çok kötü oldu ya. Bir de şöyle kral tacı yapıyorum. Tamam. Çok kötü oldu. Türkiye milli takımı yapacağım. Forma yapacağım şimdi. Gereken tek iki tane renk var. Ama iki blok olması lazım. Zorunlu gibi bir şey çünkü. Arkaya formanın şeyini falan da yapacağım çünkü. 14 kaç yazsam çok uzun yapmayayım oğlum, gerek yok. Böyle. Tamam. Kimi yapsam ki ya formu ya? Bombini, bombini, bombini. Tamam, orada. Böyle, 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 böyle. Böyle.
Şöyle bir aşağı çöküntü var. 1 2. Bombini guzini bruno vini caparello cocosini bombini bombini. Tamam, full buradan. 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Oğlum ben oranın aynısını nasıl yapacağım şimdi? 3 blok şuradan. Yok, bir blok daha olacak. Tamam. Oldu galiba, bakayım. Yok, olmadı. Aşağıdan oldu çünkü. Şuradan olunca oluyor. Değil mi? Evet. Bombini bom. Kimi yapsam oğlum? Arda Güler yapacağım 15. Icardi. Neyse oğlum, ne diyorum ben bir saattir ya. Şurada şöyle bir şey yapsam. Böyle daha güzel oluyor. Tamam. Bombini guzini nokta caparello. 3 blokluk şöyle. Üstten kırayım bir tane. Bakayım. Tamam. Tamam. Güzel. Şuraya da 15 yazacağım. 10 5. Şurayı şöyle yapayım. Burayı kır. Böyle tamam. 15 böyle. Tamam.
İkinciden.
Arkadaşlar bu arada bu son turdu.
Oy. Bir de benimkine bakalım gel.
Bakak. Bu kim? Son anda Muslera. Lan oğlum bari yeşil yapsaydım formayı. Bu mu oğlum? Çok kötü. Bir puan verseydin. Galatasaray olduğu için 5 veriyorum. Ve arkadaşlar bunu unutmayın. Ve bay bay.